Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tane daha videodayız. Bıkmadım, usanmadım. Evet, ses nasıl inceltilir onu göstereceğim. Arka planımızı seçiyoruz. Hangisi olsun? Ben köpeğimi koyacağım. Neredeydi o? Şurada hemen. Aldım. Tamam. Evet. Katmandan bir tane video seçtim. Daha önceden kaydettiğim sesimi incelttim dedim.
İncelttim, sesimi incelttim.
Hemen şuradan ses değiştiriciye basıyoruz. Sincap değil de aşağıya doğru gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada değil. Çocuğa basıyoruz.
Sesimi incelttim, sesimi incelttim.
Evet, böyle oluyor sesim. İnceliyor.
Sesimi
Sesimi incelttim, sesimi. <laughs> Dilime dolandı vallahi şarkı gibi. Evet, başladım.
Sesimi.
Her neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.